Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber tekrardan çok zorlu ve bir o kadar da eğlenceli ve çılgın bir videodayız. Çünkü bu videoda Minecraft oynuyorum ama ultra, mega, yüksek ve süper zor hardcore seviyesini deniyorum. Arkadaşlar bu o kadar zor ki. OP moblar mesela güneş seni yakıyor ya da ne bileyim arkadaşlar kanlı ay ve çok daha fazlası. O arkadaşlar sizce bu modu oynarken hayatta kalabilecek miyim? Hadi videoda görelim. Ama arkadaşlar eğer siz de benim kanalıma destek vermek istiyorsanız kesinlikle kanala abone olup like atmayı unutmayın. Çünkü bu videoda 200. aboneye özel bir video. 500. aboneye özel videolar çok daha çılgın olacak. O zaman hadi başlayalım. Arkadaşlar bu yine çok zorlu bir video olacak. Aa, bu ne? Arkadaşlar nerede başladık? Bu kim la bu arada? Arkada birisi var. Neyse arkadaşlar. Şimdi hemen bir bakalım. Böyle bir araştıralım arkadaşlar. Şimdi nereye geldik? Şuradan hemen checkpoint alıyorum arkadaşlar. Burada bakın temel eşyalar. Ve burada arkadaşlar bir kitap var, böyle değişik görünüyor ya. Lan neden alamıyoruz? Ha. Hemen gel bakalım. Sen de burada kal. Şimdi arkadaşlar girelim hemen şunları. Hemen bir bakalım buna. Oo, challenge book mu? <gasps> Bu ne arkadaşlar? 3 kalp modu. Oklar yerden düşüyor. Şeyler biter. Manhunt. Uuu, Manhunt severim. 10 saniyede yukarı zıplama. Oha bu ne arkadaşlar? Bu arada arkadaşlar bu bayağı zor olacak. Aa ben karanlık tehlikeli mi olur? Arkadaşlar burada bayağı bir şey var. Ya sen ne yapıyorsun? Arkadaşlar o zaman ben ilk neyi seçiyorum biliyor musunuz? 3 kalp modu değil de arkadaşlar neyi seçeceğim çok zor ya. Neyi seçsek? Ya adam bir dur. Arkadaşlar ben ilk güneş her şeyi yakar modunu seçiyorum. Ve Manhunt. Şimdi arkadaşlar güneş bizi yaktığı için bu bayağı zorlu olacak. Au selam.
Welcome to the ultimate Minecraft survival experience.
<laughs> Bu ne?
Again, use your challenge book to toggle through different hardcore pro gamers play with all Good luck.
Arkadaşlar. Bu ne?
Log Zip out.
Dışarı çıkma. Oh. Oha. Bir saniye, Manhunt'ı unuttuk. Aa, unuttum. Arkadaşlar. Oha. Arkadaşlar durun. Bu çok zor. Kapat. Hıa. Ya hadi artık sönebilir miyim? Arkadaşlar hayır. Ha, Manhunt. Arkadaşlar durun, bir ölmem gerek. Tamam, güzel. Arkadaşlar şimdi neyi yapıyorum biliyor musunuz? Manhunt var zaten. Şimdi moblar tehlikeliyi açıyorum. Çok saçma arkadaşlar. Sonra Wither Creeper'lar falan var. Altın moblar mı? Aha, zırhlar seni yavaşlatır. Sonra eğer hasar yersem ışınlanıyorum. Güzel, bu da işimize yarayabilir. Tamam arkadaşlar. Hunter yazıyor ya bir de. Au. Doğru. Hasar yersek ışınlanıyoruz. Hasar yersek ışınlanıyoruz. Ha, şunlara bak, yavaşladılar. Arkadaşlar bu arada çok iyi. Şimdi Manhunt yapıyoruz arkadaşlar. Başladık. Aa, doğru. Hasar yersek ışınlandığımızı da unuttum. Lan nerede bunlar? <laughs> Şuraya bakın. Arkadaşlar tamam. Şimdi neden bu kadar hızlı acıkıyorum ya? Arkadaşlar yiyecek bulmalıyız. Şimdi sopa çıkabilir mi şunlardan? Güzel çıktı. Güzel, artık öğretmen çubuğumuz var arkadaşlar. Bununla onları dövebiliriz. Ama yaklaşmışlar. Arkadaşlar hemen hasar yemeliyiz. Obap. Görüşürüz kankalar, ben gidiyorum. Ya gidiyorum dedim lan. Arkadaşlar bu çok zor olacak. Onlar nerede bu arada arkadaşlar? Onları gören var mı? Aa! <laughs> Arkadaşlar. Ya Manhunt nereden çıktı ya? Arkadaşlar bir saniye. Ben hemen Manhunt kapatıyorum. Çünkü Manhunt'la olmuyor ya. Görüşürüz. Manhunt nerede? Kapat. <laughs> Çok iyi ya. Şimdi neyi açalım arkadaşlar? Güneş seni yakar olmasın. Hava yükseliyor mu? Arkadaşlar 10 saniyede hava yükselecek. Nasıl bir şey bilmiyorum. Bu ne? <gasps> Bu inanılmaz zor. Arkadaşlar bu imkansız. Bunu direkt kapatıyorum. Üf. Aa, moblar kötü. Hızlı moblar. Altın moblar yapmış mıydık? Yapmışız.
Işınlanma da var. Tamam arkadaşlar, hazırız. Şimdi bir mob gelirse o da bize saldırıyor çünkü arkadaşlar. <gasps> Çatıya ışınlandım. Bir saniye, armadillo saldırır mı arkadaşlar? Ya bir de çölün içine kurmuşlar ya. Ya ama ben ışınlanmak istemiyorum ki ya. Neyse. Şimdi çok uzaklaşmadan bir mob bulalım. Bakalım gerçekten de saldıracak mı? Mob bulalım dedim. Hani nerede mob? <laughs> Bunlar bize saldırmıyor ki arkadaşlar. Arkadaşlar saçmalık işte. Hayır. <sighs> Ben gidiyorum arkadaşlar. Ya arkadaşlar. Sinir oldum. Of. Arkadaşlar bari ay bizi yakarı açalım. Hatta arkadaşlar her şeyi açalım. Karanlık tehlikeli mi? Bir saniye. Menant açma. Kapat. Ah! Arkadaşlar. Durun durun, bu imkansız. Bir saniye ya, körlük. Ah! Suya gir. <laughs> Hayır. Bu imkansız. Arkadaşlar. Lan. Ne oldu? Arkadaşlar güneşte yanmayı kapatıyorum. Onun dışındaki her şey açık. Şimdi arkadaşlar ne olacak acaba? Ha? O neydi? Işınlan. Ya o zil sesi ne arkadaş? Aa! Oha! Zarar yiyince baskın mı geliyor? Arkadaşlar böyle bir saçmalık yok. Bir de hızlanmışlar. Arkadaşlar bizim kesinlikle hasar yemememiz gerekiyor. Güzel. Burada eşyalar varmış zaten arkadaşlar. Biz görmemişiz. Tamam, bana bir tek kılıç yeterli. Arkadaşlar o baskın kehanetini de kapatıyorum ya. Çok zor olur. Hızlı moblar tamam, o açık da. Hayır.
Aha. La baskın kehanetini kapattım ama niye geliyorsunuz? Aa. Oha. Ya körlük ne alaka? Hayır. Arkadaşlar hayır. Bunlar hala burada kalmışlar. Çok zor olacak. Şuraya bak. Arkadaşlar onlara görünmeden çıkmalıyız. Buradan görmüyorlarsa koş. Ya. Niye ya? Aa bakın arkadaşlar. Orada odunlar var. Şuradan sessizce çıksam. Ya. <laughs> Bu imkansız. Neyse en azından aşağı gelmişiz. Ya neden ben? Neden ya? Arkadaşlar bu gerçekten imkansız. Arkadaşlar zıplamayacağız. Zıplamayacağız. Artık arkadaşlar bize zıplama tuşu diye bir şey yok. Hayır. Neden ya? Arkadaşlar. Vallahi imkansız. Aa! Sen nereden çıktın? Hoba zıpla. Oha. Aa! Arkadaşlar bu gerçekten imkansız. Bu imkansızın da ta babası arkadaşlar. O yüzden durun arkadaşlar, bunu şey yapacağım. Bir yaratıcıda bir deneyelim. Kim bilir. Şimdi arkadaşlar yaratıcıda olduğum için her şeyi açacağım. Şimdi bunu da aç. Şimdi karanlık tehlikelileri çok merak ettim. İşte ben bunlar açık. Güneş yağı kar, menant. Ya bu ne arkadaşlar, altıma bakın. 3 kalp. Oklar düşer. <laughs> Aa gece oluyor. Şimdi menant takımımız nerede? <laughs> Bu arada çok iyi arkadaşlar. Kurt adam mı? Oha o ne? Kurt adam. Bu ne? Arkadaşlar. Kurt adam da ne? Burada menantçılar var. Arkadaşlar basbayağı kurt adam var. Ay çıkınca kurt adam çıktı. Ya bunu da unutmuşum arkadaşlar. Arkadaşlar vallahi kurt adam var. Bir saniye bunu bir öldürelim biz. Arkadaşlar vallahi da kurt adam var. Altın zombi mi?
Arkadaşlar şu kurt adamı bir öldürelim. Bu arada bayağı hızlı. Çok zor. Arkadaşlar böyle bir mod yok ya. Vay, elmas çıktı. Yani arkadaşlar hiçbir işe yaramadı. Şu altın zombileri öldürünce ne oluyor? Aa! Arkadaşlar böyle bir şey beklemiyordum. Bu gerçekten en zor modmuş. Hadi menantçılar size bir şey yapsanıza. Etrafta kurt adamlar canlanıyor. Siz hala burada menant yapmaya çalışıyorsunuz. Arkadaşlar eşyalara bir bakacağım. Gerçekten çok merak ettim. Canlandırma yumurtalarına en son bakarız. Eşyalarda evet bir tek bariyer boş mu? Boşluk ne alaka arkadaşlar? Şimdi evet burada kurt adam. Hunter bir de evet. Buraya şimdi bir sürü menantçı çağıralım. Güzel arkadaşlar, bunlar böyle menant yapsınlar. Şuraya da kurt adam çağıralım. Oha! Bu ne? Bu arada arkadaşlar bayağı zor. Ya şuraya bak. Arkadaşlar bu arada çok zor. <gasps> O ne? Bu ne? Arkadaşlar. <gasps> Wither Creeper. Ya dur gitme. Ya bu da mı ölünce patlıyor? Kurt adam orada niye duruyorsun ya sen de? İçine girmişsin bir de. Ya oha, bu da mı altın? Arkadaşlar her şey altın. Aa, bu da Wither. Arkadaşlar bu arada çok iyi ya. Her şey inanılmaz zor. Bir saniye, bu neydi arkadaşlar? Yukarıdan oklar düşüyor. Arkadaşlar bu çalışmıyor bu arada. Hunting full map. Şu arkadaşlar şu Dark is Dangerous'ı çok merak ettim. Acaba bir şeyler mi canlanıyor? Çok merak ettim. Arkadaşlar o yüzden hemen bir mağaraya gidiyorum. Şuradan hemen bir iksir de alalım tabii ki arkadaşlar. 3 dakikalık yeter. Arkadaşlar burası çok değişik bir yere döndü çünkü. Ya bu ne zaten, her yerde kurt adam canlanmış. Biz ne yapacağız? He? Sen beni öldürüyordun he? Aa! Ya neden ya? Arkadaşlar her şeyi öldürünce içinden TNT çıkması birazcık can sıkıcı olsa da şimdi hemen yerin altına iniyoruz. Lan macera dedim yanlışlıkla.
Oha, kurt adam vardı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar böyle bir yere inelim. Oha. O ne? Oradakiler ne? Arkadaşlar. Orada korkutucu bir şeyler gördüm. Onlar neydi öyle, bana benziyorlardı. Aha. Oha. Oha, bunlar ne? Onlar ne? Arkadaşlar burada gölgeye benzeyen kırmızı gözlü saçma şeyler var. Sen de mi ölünce patlıyorsun? Ya bu ne, benim düşen çitimi almış. Hayır. <laughs> La bu karanlık şeyleri... Arkadaşlar bunlar ne ya? Arkadaşlar hiçbir şey anlamadım ki. Burada böyle değişik bir şeyler var. Acaba onlar ne ya? Arkadaşlar çok korkutucu görünüyorlar. Bakalım. Spawn egg'leri de yok. Arkadaşlar. Bu çok gizemli. Ya bu ne zaten? Ya şuraya bak. Bu ne lan? Aynen hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar. Yine ne beklersiniz? Ama bayağı korktum arkadaşlar. Null'a benziyorlar. Gözleri beyaz olsa nuller bu arada arkadaşlar. Şimdi şu... Ya bu sesler ne ya? Arkadaşlar karanlık tehlikeli falan diyordu. Onlar mı acaba? Ya bu yağmacılar ne ama ya? Ha bakın arkadaşlar benim düştüğüm yer. Ama durun arkadaşlar. Bize karanlık bir yer lazım. Bura karanlık değil ki. Gelin bak aşağıda antik kent var arkadaşlar. Allah. Allah. Hayır. Karanlık çöktü. Arkadaşlar hayır. Bir bu eksikti. Ya yeter artık.
O ne? O ne arkadaşlar? Oha, o ne? O ne? Aha! Arkadaşlar bunlar beni kovalıyor. Ha! Ha! Arkadaşlar bunlar beni takip ediyor. Koşun. Ya bunlar ne zaten ya? Bana benzetmişler kendilerini arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizinle beraber ya bir durun ne olursunuz. Bugün sizinle beraber çok güzel bir video çektik arkadaşlar. Tabi bayağı zorluydu. Her yerde altın moblar vardı arkadaşlar. Bayağı zor. Ya yeter artık, şunlar bir çıkmayabilir mi? Arkadaşlar ama bu videonun da bir sonu alacak. O da şimdi. Eğer videoyu beğendiyseniz arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda ya ne olursunuz durun ne olursunuz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Ya ne olur bir durun.